Merhabalar. Bu videoda stres çarkı Rubik küpünü kutu açılımını yapacağım. Öncelikle şu şekilde karton kutunun arasına geldi kutusu. Tam olarak bu şekilde geldi. Sadece şurada bir tane bant vardı. Video uzun olmasın diye çıkarttım. Öncelikle çıkartalım şunu. Kartonunu bu şekilde böyle bir tane küp. Öncelikle kutusundan açalım. Yanında herhangi yağ falan gelmiyor. Eğer bu küpü almak isteyen olursa açıklamalara linkini bırakacağım. Öncelikle küp şu şekilde. Onun dışında böyle şu içinden çıkan plastik ve şu küpten başka hiçbir şey yok içinde. Öncelikle bu küp hem stres çarkı hem de rubik küp. Yani 3x3 çarpı birlik bir tane rubik küp. Aynı zamanda stres çarkı. Gördüğünüz gibi bu şekilde dönüşleri iyi. Gayet iyi dönüyor. Bu şekilde gayet iyi dönüyor. Dönüşlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Aynı zamanda şöyle yapıyorlar bu küpe genelde. Şöyle sıralara böyle getiriyorlar. Bir de bu küpün dönüşleri öyle aşırı öyle iyi kaygan bir şekilde bir dönüşleri yok. Şu anda böyle çok biraz sert bir şekilde dönüyor. Şu şekilde böyle bir şey yaptım. Şimdi bu şekilde bir döndüreyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle gayet iyi bir şekilde dönüyor. Öncelikle bir çözelim bunu. Bu küp hem stres çarkı hem de rubik küp, ama bu rubik küp böyle şu anda böyle göründüğü gibi böyle basit sayılmaz. Yani büyük ihtimalle basit değildir. Mesela yani şu şekilde böyle bunu bu şekilde çıkartıyoruz. Şu parça yukarı çıktı. Bu sefer buradan da yukarı çıkartabiliyorum. Hatta mesela şunu şöyle yaptığımda şu şekilde bu iki tane parça kaldı. O iki parçayı da şu şekilde oynatabiliyorum. Hatta şu iki parçayı şu şekilde şu iki parçayı yukarı çıkarttığımda şu şekilde <laughs> gördüğünüz gibi şimdi şu ikisi böyle tekli kaldı. Boşta böyle. Bunu şu şekilde bu şekilde oynatabiliyorum. Hatta şöyle yapayım. Olacak mı acaba? Bir bakalım. Olmayabilir aslında ya böyle. Ama oldu. Bu bile oldu. Hatta bir böyle çevirmeyi deneyelim. Hatta şurayı da ben öyle yapayım.
Bu şekilde böyle bir tane ama dönüşleri yani stres çarkının dönüşü değil, şu diğer şeyin şuralarının şu şekilde böyle döndürürken böyle hafiften böyle şöyle mesela ben burayı döndürüyorum böyle. Çok rahat dönmüyor yani. Bunun dönüşleri o kadar da rahat değil. Mesela getiremiyorum şu anda. Gelmiyor ya. Dönmüyor bildiğin de. Neyse işte o kadar rahat değil böyle. Arada dönüyor böyle. Neyse yapmak istediğimi yaptım. Mesela şu anda böyle karışan bir küp böyle. Ben bunu böyle bir şey yaptım. Şuralara böyle siyah getirip buralara şu şekilde, hatta yok diğer tarafa getireyim. Böyle bir şey yaptım. Hatta gördüğünüz gibi böyle bu şekilde dönebilen bir küp. Öncelikle eski haline döndüreyim. Ve küpü hemen şu şekilde bitirdim. Hatta şunun kutusunda böyle şöyle karışmış hallerine böyle birkaç tane örnek veriyor mesela. Onun dışında küp alınır mı? Bence küp alınır. Stres çarkı olarak hem iyi dönse dönüyor. Böyle şu normalde böyle döndürüşler olarak çok iyi olmasa da alınabilecek bir küp. Şu şekilde yerde de döndüreyim böyle. Gördüğünüz gibi iyi bir şekilde dönüyor. Şu renklerine gelince normalde böyle sanki böyle tırnaklarına şöyle biraz kazısak kendi kendine renkli gidecekmiş gibi bir his veriyor. Ama gitmiyor böyle. Büyük ihtimalle zamanla renkleri gidebilir. Ama alınabilecek bir tane Rubik küp. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.